Kakaodaki renk, şu güzelliğe bakın sevgili seyirciler. Bu nasıl bir güzellik Allah. Kapağını kapatıyorum. Sosa geçiyorum. Ilık hale geldi. Bakın kalınlığı bu. Merhaba sevgili seyirciler. Oktay Usta'nın mutfağındasınız. Bugün size şöyle güzel bir ıslak kek hazırlamak istiyorum. Islak kek hem pratik hazırlanışı sevgili seyirciler hem de ekonomik. Yani kekler arasında diyebilirim ki hani soslular arasında en ekonomiyi. Efendim 4 yumurta ile hazırlayacağım sevgili seyirciler. 4 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 çorba kaşığı kakao içinde, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Şu anda 6 çorba kaşığı un buraya hazır ettim. Duruma birlikte değerlendireceğiz. Sosunda ise efendim suyla hazırlıyoruz. Sevgili seyirciler ıslatmasının sosunu. 3 su bardağı su, soğuk su burada. 1 su bardağı toz şeker, 2 çorba kaşığı kakao, 1 çorba kaşığı da nişastayla hafiften bir kıvamının bağlanmasını istiyoruz. Çünkü ıslak bir kek yumuşacık olacak, sünger gibi çekmiş olması gerekiyor. O hafif böyle çikolata sosunu sevgili seyirciler. Şimdi öncelikle toz şekeri karıştırma kabının içine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1 su bardağı. Buraya 4 tane yumurta kırıyorum. Kabınızın büyüklüğüne göre 3 ya da 4 yumurta değişir sevgili seyirciler. Benim çünkü kullanacağım fırın kabı o cam kaplar serisinde olanın en büyük boyu. En büyük boyda yaptığım için 4 yumurta ile hazırlıyorum. Evet, 4 yumurta kırıldı. Ve şimdi yumurtaları güzelce mikser ile köpürteceğiz. Normal keklerde yapmış olduğumuz tüm sıralamaları birebir uygulayacağız sevgili seyirciler. 3 dakikalık süremiz doldu sevgili seyirciler. 3 dakika köpürtüyoruz. Yumurtalar oda sıcaklığında olduğu zaman 3 dakika. Eğer dolaptan çıkardıysanız yumurtaları belki bir dakika falan 2 dakika süreyi çoğaltabilirsiniz sevgili seyirciler. Şimdi öncelikle buranın içerisine ne ilave edeceğim? Kakao. Kakaonun rengini bir almamız lazım. Yani un, kabartma tozu, vanilya ile ya da diğerleriyle eklersek kakaodaki renk ortaya çıkmamış oluyor. Ondan dolayı önce kakaoyu köpürmüş olan yumurta ile şeker ile bir karıştırıyorum sevgili seyirciler. Tam böyle bir çikolata görünümünü yakalayabilmek için. Önemli bir püf noktasıdır burası. Sonradan eklerseniz unlarla birlikte kakao yeterince eriyememiş olur ve dolayısıyla bu defa ne oluyor? Renk biraz daha açık olur. Tam böyle doyasıya bir çikolata kıvamında görüntüsünü elde etmek için önce böyle bir işlem yapıyorum. Şimdi çiçek yağı, 1 çay bardağı, 1 çay bardağı süt, Sıvılar da geldi. Sıvılarla da karışıyor. Yani bizim fırın kabımız hemen hemen dolar ya da dolmaya yakın bir yoğunlukta olur. Bayağı bir harcımız kuvvetli, kuvvetli çıkar. Tamam. Şimdi karışım da sağlandı sevgili seyirciler. Son işlemimiz un, kabartma tozu, vanilya bölümüne geçiyorum. Vanilya, kabartma tozu. Burada toplamda 6 çorba kaşığı un var. 5 kaşığını koyacağım, bir kaşığını duruma göre ilave edeceğim. Kıvamını gördükten sonra eliyoruz. Neticesinin iyi olması için sevgili seyirciler güzel şöyle elekten, tel süzgeçten Allah ne verdiyse mutfağımızdaki imkanlara göre güzelce eleyelim. Hiç kalmasın içinde. Evet, yine çırpma teliyle devam ediyorum. İsterseniz mikserle de bu işlemi yapabilirsiniz. Ben ses çıkardığı için çırpma teliyle devam edeyim ki üzerine rahat konuşabileyim. Buradaki ayrıntıları size anlatabilmek için çırpma teliyle devam ettim. Evet. Demek ki şu anda 5 çorba kaşığı un koydum dolu dolu. Yeterli sevgili seyirciler. 5 çorba kaşığı. Çünkü çok aşırı koyu olmasın, aşırı katı olmasın istemiyorum. Çünkü sos gelecek. Sos da yumuşatacak. Bakın. Allah Allah. Şu güzelliğe bakın sevgili seyirciler. Rabbim ne güzel nimetler verdin bize. Şükürler olsun. Tamam. 5 çorba kaşığı un ilave ettik sevgili seyirciler. 4 yumurta, 1 su bardağı toz şeker ile hazırladık. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Sevgili seyirciler. Şimdi 5 kaşık unumuzu da koymuştuk. Hemen yağlıyorum fırın kabımızı sıvı yağ ile. Güzelce. Fırınım şu anda sıcak, hazır halde bekliyor. 180 derecede sevgili seyirciler. Fan açmadım ama bazı fırınların fanlı da olabilir. Problem yok. Fanlıdaki sadece sıkıntımız şu oluyor. Fan üflüyor, keki bir tarafa yükseltiyor, bir tarafa düşürüyor. Ondan dolayı çok fan kullanmak istemiyorum. Yoksa da problem değil, kullanabilirsiniz. Herkes kendi fırınını tanır, performansını. Daha önce fanlı da bu tarz bir şey pişirmişseniz, sorun yaşamadıysanız sorun yok. Fanlı da olabilir. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor efendim. Ya Rabbi, bu nasıl bir güzellik Allah. Efendim, ekonomik ve çocukların da çok sevdiği, büyüklerin de çok sevdiği ve çay saatlerinin vazgeçilmez tatlısı efendim ıslak kek hazırlıyor Oktay Usta sizler için sevgili seyirciler mutfağında. Chef Oktay Usta'nın mutfağında. Hemen şöyle güzelce spatula ile yayıyorum sevgili seyirciler. Ne kadar bir mesafe geldi? Baktığımız vakit burada Fırın kabımızda ne kadar bir yer doldurdu? Hemen ona bakalım. Bir parmak eninde var ya da yok. Yani baktığınız zaman eyvah burası çok ince oldu dedirtebilir size. Hiç problem yok. Rahat olun. Fırınım şu anda hazır. Sevgili seyirciler, gönderiyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırının orta katına sevgili seyirciler. Kapağını kapatıyorum. Pişme süresi 20 dakika yukarı, 10 dakika çektirme, en fazla 30 dakika. O da en fazla. Ama yine ben kontrol edeceğim. Durum bilgisini size vereceğim efendim. Islak kekimizin kekinin süresi tamamlandı sevgili seyirciler. Tam yarım saatlik süre. Bu defa bir değişiklik yaptım. 15 dakika 180, 15 dakikada 160 derecede pişirdim. Üstü biraz hafiften yanıyordu keklerimin. Ondan dolayı planda bir değişiklik yaptım sevgili seyirciler. Şimdi kontrol ediyorum. Sıvı var mı yok mu diye. Bakın baktığınız zaman hiç sıvı yok. Güzel pişmiş. Şimdi zamanla şey oluyor. Fırınınızı daha iyi tanıyorsunuz. Hangi dakikalarda ne olabilir diye. 15 dakika alt üstte 180'de, diğer 15 dakikada efendim 160 derecede içini çektirdik sevgili seyirciler. Şimdi hemen hiç zaman kaybetmeden sosa geçiyorum. Sosumuzda 3 su bardağı soğuk su sevgili seyirciler. 1 su bardağı toz şeker var. Ama ben bol soslu seviyorum derseniz sevgili seyirciler suyunu bir bardak artırın. Yani 3 su bardağı değil 4 su bardağı su olsun bu defa. 4 su bardağı su ile sos hazırlayabilirsiniz. Sosun için sevgili seyirciler ıslatma sosunda 2 çorba kaşığı kakao var. Evet, şimdi kakaoyu koyduk. Su, şeker, bir çorba kaşığı sevgili seyirciler mısır nişastası. Yoksa da buğday nişastası da olur. Allah bereket versin. Herkes de olur. Şimdi soğukken hepsini koyuyoruz. Ocağın altını yakıyoruz. Sevgili seyirciler, o sırada da kekimiz soğumaya başlıyor. Şimdi çok sıcakken dökersek kekimiz hamur olur. Yani kek ıslanmış olacak ama hamurda olmaması gerekiyor. Sadece ıslatılmış olması gerekiyor sevgili seyirciler. Ondan dolayı önce fırından keki çıkarın, soğumaya başlasın. Sonrasında sosu hazırlayın. Sos sıcak verilecek ama buradaki kekse soğumuş olmalı.
Sevgili seyirciler, şu anda sosumuz kaynamaya başladı. Görüyorsunuz. 3 su bardağı su ile hazırladım. Parlak olması için bir püf noktası 1-2 kaşık yağ damlatın. Çiçek yağı. Parlak görünür. En sonunda sosun parlayabilmesi için 2 kaşık kadar bir çiçek yağı koyup karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatacağım şimdi sevgili seyirciler. 2 dakika kaynaması yeterli. Kaynamaya başladıktan sonra sadece 2 dakika kaynatıyoruz. Bakın görüyorsunuz şu anda göz göz oldu, kaynıyor ve kapattım. Şimdi sevgili seyirciler şöyle ilk sıcaklığı çıksın. Dumanlar çıkıyor, bak bayağı yoğun dumanlar çıkıyor efendim. Şu anda kekimiz sevgili seyirciler ılık hale geldi. Güzel yelpaze falan da yaptım ona. Şu anda bakın elimle dokunabileceğim, tutabileceğim ısıya düştü kekimiz. Şimdi burası ilk sıcaklığı çıkarken hemen keki kesmek istiyorum. Uzunlamasına 3'e böleceğim sevgili seyirciler. Önce yerlerini belirleyelim. Bıçağı dokunduruyorum. Bulundukları yer uygun mu diye bakıyorum. Evet, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Sosu vermeden ister misiniz? Kekin bir tanesini çıkartayım isterseniz bir görelim. O sırada sosumuz da soğum az bir sıcaklığı çıksın. Hem bir daha sosunu vermeden önceki kekin kıvamını sizlerle bir paylaşayım isterseniz sevgili seyirciler. Bakın kalınlığı böyle görüyoruz şu anda. Ne kadar mesafede çok aşırı böyle yukarı doğru tamamen çok şişen bir kek değil sevgili seyirciler. Tamam, dilimlere böldük. Şimdi ikisi de sıcak sıcak kaynar olarak verirsek burası bu defa hamur oluyor. Ondan dolayı biraz zaman kazanmaya çalışıyorum. Ama artık sos Allah bereket versin. Tamam demektir. Evet, şimdi sosla buluşma vakti sevgili seyirciler. Şöyle çeviriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Heyecanlı dakikalar başlıyor. Tava ile birlikte geliyorum şöyle. Dilimlerin üzerine doğru. Allah Allah. Bakın 2 çorba kaşığı kakao ile hazırladım. Sevgili seyirciler sosu. Sos akıcı olmazsa üzerini komple kaplıyor. Çekemiyor sevgili seyirciler. Çok aşırı, ondan dolayı koyu yapmadım sosunu.
Soğumaya bırakıyoruz sevgili seyirciler. Güzelce soğusun. Ama ben şimdi heyecan yaptım ben buna. Bir böyle içe doğru neden gitmedi diye bakayım. Neredesin sen canım? Kestim yerler. Heh. Şuradan içeri doğru bir kere daha geçeyim de o oralar neredeydi? Heh, burada. Bıçak zaten kendisi gidiyor o yoldan. Tamam. Şimdi güzel sosumuzla kekimiz buluştu. Islansın, soğusun. Ondan sonra da servis vakti diyeceğiz. Yavaş yavaş çekecek içeriye doğru. Sevgili seyirciler, şimdi tatlımız soğudu. Tatlımız soğuduktan sonra üzerine çay kaşığının ucuyla fıstıklar veriyorum. Fıstık olur, fındık olur, ceviz olur. Allah ne verdiyse illa olacak diye bir kural yok. Herkesin bütçesine göre durum değişir. Varsa koyun, yoksa da can sağlığı olsun. Hiç problem değil. Hindistan cevizi de olabilir. Bu seçenekleri sunduktan sonra tatlımızın sosunu döktüm sevgili seyirciler. Sonra 2-3 sefer şu aralardan geçtim ki aşağıya doğru sos rahat bir şekilde inebilsin diye. Aşağıya doğru indi. Şimdi baktığımız zaman artık oda sıcaklığına gelmiş bir hale geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hemen şuradan spatulamı daldırıyorum. Ve bir dilim şuraya alayım önce. Ondan sonra ikinci dilimi de alıyorum sevgili seyirciler. Ama şimdi burada şöyle bir seçenek de sunmak istiyorum sizlere. Bol böyle aşırı derece ıslanmış olmasını istiyorsanız sıvı miktarını o zaman artırmak lazım sevgili seyirciler. Hani böyle aşırı de böyle ne gibi diyeyim trileçe gibi bol böyle sulu sulu olmasını istiyorsanız o zaman 4 su bardağı suya çıkarmakta fayda var. Ama bu böyle üzeri soslu normal ıslaklıkta olmasını istiyorsanız bu şekilde yeterli. Sadece bir tavsiyem var. Nişastasını ben bir çorba kaşığı koymuştum. Bir tatlı kaşığına düşürürseniz bir tık daha yumuşak olur. Ama şu hali çok güzel Oktay Usta diyorsanız problem yok. Şimdi geliyoruz efendim doku testine. 15 dilim çıktı sevgili seyirciler buradan. Şöyle önce bir bıçakla keseyim isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. Kesiyorum. Şöyle dilimi kestiklerimi hatta şöyle alayım. Ondan sonra şuradakini de kesip alayım. O size bahsetmiş olduğum paylaşımı göstermek istiyorum. Hani dedim ya Nişastasını bir tatlı kaşığına düşürün diye. Yumuşacık, bir de çatalla keseyim isterseniz ama daha ben yumuşak istiyorum derseniz nişastasını azaltmanızda fayda var sevgili seyirciler. Evet efendim, şimdi ıslak kekimiz şu anda servise hazır hale geldi sevgili seyirciler. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli seyircilerim. İnşallah diğer videolarımda buluşmak, görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun efendim.